Son yıllarda en büyük sorunlarımızın başında işsizliğin geldiğini biliyoruz. Bu amaçla bu konuda da Yalovalı hemşerilerimize yardımcı olmak için Yalova Belediyesi olarak istihdam ofisleri açacağız. İstanbul'daki kent lokantalarını Yalova'da sizlerle buluşturacağız. Birçok mahallemizde emeklilerimize ve öğrencilerimize 3 çeşit yemek yanında suyu ve ekmeğiyle ikram edeceğiz. Meydandaki çiçek saatinin oradayız. Bakın yanında ne var buranın? Hemen yanında çocuk bahçesi. Sağ tarafımda burada arkada ne olduğu, ne için kullanıldığı belli olmayan bir tek katlı bina var. İğrenç görüntüler şehrin göbeğinden, merkezinden. Biz tabii bunların hepsini düzelteceğiz. Temiz, kaliteli, güzel, estetik bir Yalova oluşturacağız. İki minibüsle 30 lira vererek devlet hastanemize geldik. Bir de bunun dönüşü var. Yani yaklaşık bir saatlik zaman diliminde 60 lira harcayarak gidip gelebiliyoruz. Bunu değiştiriyoruz. Artık Yalovalı vatandaşlarımız herhangi bir ücret ödemeyecekler. Bu ulaşım tamamen ücretsiz olacak. Daha uygun fiyata ekmek ulaştırabilmek için halkımıza halk ekmek noktaları açmaya gayret edeceğimizi söylemiştik. Sosyal belediyecilik başlığı altında daha önce yapacağız dediğimiz hizmetleri daha güçlendirerek, sayılarını arttırarak Yalova halkına hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Valla her konuda memnunuz. Bir kere talebeler, yaşlılar, engelsiz kafeler. İnandırdı, güvendik. Yalova için çok güzel şeyler yapıyor. 75 yaşındayım ve çok mutluyum. Yalova'da olmaktan çok mutluyum. Mehmet Bey'den, belediye başkanımızdan çok memnunum. Yani bizden alınanı bize vermesi, bizi düşünmesi çok güzel bir olay. Ben bayılıyorum yani. Allah daim etsin. Başımızdan da eksik etmesin.
Şu anda çok güzel gidiyor. Gayet memnunuz biz gelişmelerden. Yani birçok aktiviteler düzenleniyor. Tiyatrolar, sosyal etkinlikler. Biz hepsine katılmaya çalışıyoruz vakit buldukça. Daha da olmasını temenni ediyorum. Biraz daha böyle çocuklar için daha çok aktiviteler olabilir.
Memnunum ya. Daha çok etkinlik yaparsa güzel olur. Tiyatrolar da güzel. Birkaç tanesine gittim.
Çalışmalar çok güzel.
Kent lokantası.
Kent lokantası var. Ekmek dağıtıyorlar. Pide dağıtıyorlar. Her şey güzel oldu.
Vallahi halk ekmeği iyi oldu. Çünkü insanlar ya neredeyse dilenecek. Yani fiyatlar uygun. Çünkü her şey çok pahalı.
Gayet güzel, memnunuz. Lokanta, kent lokantaları, hastane, ulaşım var. Bunların hepsi gayet güzel şeyler.
Memnunuz, çok memnunuz. Devamını daha bekliyoruz. Kent lokantasında yemek yedim. Çok güzel. Başkanımız aynen devam etsin. Çok memnunuz. İnşallah hep böyle gider. Allah işini rast getirsin.
Halk ekmek, yemek verme. Yapılan şey güzel mi? Güzel. Ama daha güzel bir şeyler olabilir.
Çok memnunum. Özellikle bu sahilin tekrar yapılanmasında, şuradaki kafe açılmasını bekliyoruz. Havalar bir güzelleşsin. Tiyatrolar çok bol. Arkadaşlarla gidiyoruz bazen. Memnunum. Her şey çok güzel. Ekmek meselesi çok iyi. Memnunuz. İnşallah her yer böyle olsun. <laughs> Ben çok memnunum Yalova'mdan.
Memnunum. Ben çok memnunum. Vallahi çok şey değişti. Çöpler möpler güzel, temiz, güzel.
Başkanın en beğendiğim tarafı halkla iç içe olması. Çok güzel bir şey. İstediğimiz zaman kendisiyle rahatlıkla görüşebiliriz.
Memnunuz yani, herhangi bir şey yok. Kültür sanat etkinlikleri daha fazla olursa daha çok iyi olacak gençlerimiz için. Başkanımızdan memnunuz yani.
Genel olarak güzel gidiyor. Şu an güzel gittiğini düşünüyorum ama daha fazlası da olabilir tabii ki. Başkanımızın bir kütüphane yapmasını çok isteriz gençler olarak.
Bir de aynen yaz da geldi. Konser de lazım.
Evet.
Yani genel olarak memnunuz ama yol çalışmaları olabilir. Mesela İstanbul Caddesi'ndeki trafik, onun için bir çalışma olabilir. Çok trafik sıkışıyor yani çift yönlü araç parkları var. Onun hakkında bir şey olabilir. Onun dışında gayet memnunuz.
Şehirde bir değişim var. Emekliler için ben de emekliyim, bu yemek olayı, belediyelerin ücretsiz olması otobüslerin, o dikkatimi çekiyor.
Mehmet Gürel Bey geldikten beri farkındayım da bizzat temizleyen arkadaşlara teşekkür bile ediyorum. Önceki 2 sene özellikle sanki böyle bakımsız bırakıldı. Bana öyle geldi.
Güzel etkinlikler yapıyor. Çok beğeniyoruz. Belediye başkanı çok seviyoruz. Buradan selam yolluyoruz. Evet. <laughs> İnşallah her şey çok güzel olur.
Her şey çok güzel olacak.